Merhabalar gençler, Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü 3. videomuzun çekimine başlıyoruz değerli arkadaşlar. Çift ve tek fonksiyonlar ve fonksiyonlarda 4 işlemi ne yapacağız? Bu videoda anlatacağız. Hemen videomuza geçiş yapıyorum kıymetli arkadaşlarım. Ne demişiz? F eksi a virgül a kapalı aralığından R'ye tanımlı olmak üzere x eleman eksi a virgül a için, yani f fonksiyonunun tanım kümesindeki x değerleri için, tanımlı olduğu aralıktaki x değerleri için f eksi x eşittir fx ise f çift fonksiyondur. F eksi x eşittir eksi fx ise f tek fonksiyondur. Burada verilen fonksiyonun ifadesinde x yerine eksi x yazdığımızda sonuçta yine fonksiyonun kendisini elde ediyorsak çift fonksiyon, x yerine eksi x yazdığımızda fonksiyonun eksiyle çarpılmış halini elde ediyorsak sonuç ne gelecektir? Tek fonksiyon gelecektir. Bir fonksiyon tek veya çift olmayabilir. Yani illa kesinlikle her fonksiyon için tek ya da her fonksiyon için çift deme gibi bir şansımız yok değerli arkadaşlar. Bu şartları sağlamıyorsa ne diyeceğiz? Ne tektir ne de çifttir diyeceğiz. Çift fonksiyonların analitik düzlemde grafikleri y eksenine göre simetriktir. Tek fonksiyonların grafikleri de yine orijine göre simetriktir koordinat sisteminde değerli arkadaşlar. A, B, C, D, E reel sayı olmak üzere, yani verilen katsayılar reel sayı olmak üzere fx eşittir ax üzeri 4, bx küp, cx kare, dx artı e. Yani bir anlamda bundan sonraki konumuz polinom, polinom tipi fonksiyonlar ise, verilen fonksiyonlar polinom tipi fonksiyonlar ise bunların tek ya da çift olmasını belirlemek kolay. Nasıl değerli arkadaşlar? Eğer f tek fonksiyon ise çift dereceli terimler olmaz. Yani x üzeri 4'ün katsayısı 0, x karenin katsayısı 0, sabit terim 0 olmak zorunda. Bu durumda sadece tek kuvvetli x değerlerinden oluşan fonksiyon tek fonksiyondur. Çift fonksiyon ise bunun tam tersi. Yani tek kuvvetli derece, tek dereceli terimlerin katsayıları ne olacak? 0 olacak kıymetli arkadaşlar. Bu bilgileri verdikten sonra geçtim. Hemen aşağıdaki fonksiyonların tek ya da çift fonksiyon olduklarını belirleyelim diyor. Buradan kıymetli arkadaşlarım vereceğimiz x değerine bakınız. X yerine f eksi x verdiğimiz zaman ne olacaktır? 3 çarpı eksi x'in karesi eksi 7 gelecektir. Bu da 3x kare eksi 7'dir. Dikkat ederseniz fonksiyonun aynısını elde ediyorsun. Şimdi sıfırdan büyük, sıfırdan 5'e kadar olan aralıkla sıfırdan eksi 5'e kadar olan aralıktaki değerlerin hepsi nedir? Aynıdır.
Verilen ifadede hep aynı sonuç çıkıyor. Dolayısıyla bu fonksiyona biz ne diyoruz? Çift fonksiyon diyoruz. Neden? Çünkü fx neye eşit oldu? F eksi x'e eşit oldu. Hemen ikinci örneğimize bakalım. R'den R'ye demiş değerli arkadaşlar. Hemen x yerine eksi x yazıyorsun. F eksi x eşittir. Eksi eksi x'in küpü eksi 3 eksi x. Ne oldu? Eksi x'in küpü eksi x küpü eksi ile çarp x küp geldi. Burası da artı 3x geldi. Dikkat ederseniz fx'in eksilisidir. Yani şu ifade neye eşit? Eksi fx eşit. F eksi x eşittir eksi fx ise ifademiz nedir? Tek fonksiyon şartını sağlıyor. Nedir? Tek fonksiyondur. Üçüncü maddeye baktık. R'den R'ye fx eşittir 5x kare artı 2x. Dikkat ederseniz bu bir polinom tipi fonksiyon değerli arkadaşlar. Ne yapacağız? Verdiğimiz nota dikkat edeceğiz. Polinom tipi fonksiyonlarda x'in çift kuvvetleri var mı? Hayır. Bir x kare var, bir x üzeri 1 var. Yani hem çift hem tek kuvvetleri var. Sadece çift kuvvet yok, sadece tek kuvvet yok. O zaman bu ne tektir ne de çifttir değerli arkadaşlar. Bunu görelim yalnız. F eksi x eşittir 5 eksi x'in karesi artı 2 çarpı eksi x. 5x kare eksi 2x. Fonksiyona baktığımız zaman elde ettiğimiz fonksiyona ne fx'e eşittir ne de fx'in eksilisine eşittir. Fx'in eksilisi neydi? Eksi 5x kare artı 2x'ti. Yani bunu eksiyle çarptığın zaman eksi 5x kare eksi 2x gelmesi lazım. Ama ne geldi? 5x kare eksi 2x geldi. O zaman bu fonksiyon ne tektir ne de çifttir. Ne tek ne de çift diye not alıyoruz. Geçiyorum kıymetli arkadaşım dördüncü maddeme. F R'den R'ye fx eşittir 2x eksi 1'in karesi şeklinde tanımlanmış. Bu tip ifadelerde verilen kareyi açalım kıymetli arkadaşım. 4x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 4x artı 1. Verilen ifade bir polinom tipi fonksiyondur. Polinom tipi fonksiyonlarda değerli arkadaşlar ne yapacağız? 4x kare eksi 4x artı 1 ifadesinde nedir? İkinci dereceden kuvveti olan terimlere bakalım. 4x kare var. Bir de sabit terim var. Burada bir de x'in birinci kuvveti var. Bu o zaman ne tektir ne de çifttir. Neden? Çünkü hem çift kuvvet var hem tek kuvvet var. Polinom tipi olduğu için buna biz ne diyeceğiz? Ne tek fonksiyon ne de çift fonksiyondur. Ne tek ne de çift fonksiyon diyoruz. Ve geldik 5. maddemize. Fx eşittir mutlak x demişiz. Hemen x yerine eksi x yazdım. Mutlak eksi x eşittir mutlak x olduğunu daha önceden mutlak değer konusuyla ilgili geldiğimiz zaman anlatacağız. Daha önceden derken geçmiş yıllarda anlattık videolarımızda.
Mutlak değer konusunda bahsedeceğiz. Nedir? Mutlak eksi x, mutlak x'e eşittir kıymetli arkadaşım. Dolayısıyla fonksiyon neye eşit olacaktır? Çift fonksiyona eşit olacaktır. Yani f eksi x eşittir fx olduğundan çift fonksiyon olacaktır değerli arkadaşlar. Evet, bu örneğimizi yaptıktan sonra geçtim kıymetli arkadaşım. İkinci örneğime geldiğim zaman reel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx fonksiyonu çift fonksiyondur. Ne demektir o zaman bu? F eksi x eşittir fx demektir. Çift fonksiyon olduğu için. 5 f eksi x eksi 2 fx eşittir 3x kare eksi 12 olduğuna göre f eksi 1 nedir? O zaman ben f eksi x yerine fx yazabilirim. Şuraya fx dedik. O zaman 5fx eksi 2fx ne geldi buradan? 3fx. O da 3x kare eksi 12 geldi. Fx ne geldi arkadaşım? 3'e böler tarafı x kare eksi 4 geldi. Bakın fx fonksiyonunu belirledik. Ne yazıyoruz? Eksi 1. F eksi 1 eşittir 1 eksi 4'ten cevabım eksi 3 gelecektir. Geçtim arkadaşım. Gerçel sayılarda tanımlı fx 3 eksi mx küp n artı 3 x kare eksi 2x artı m artı n eksi 2 fonksiyonu tek fonksiyon olduğuna göre f3 kaçtır? Şimdi tek fonksiyon ise şart şu. F eksi x eşittir eksi fx'tir. Peki verilen ifade polinom tipi fonksiyon mu? Polinom tipi fonksiyon x'in kuvvetlerine göre düzenlenmiş. Polinom tipi fonksiyonlarda pratik mantığımız neydi değerli arkadaşlar? Tek kuvvet olacaktı eğer fonksiyon tekse, çift kuvvet olamazdı. O zaman x kareyi yok et. Burası ne gelecek? 0 gelmek zorunda. Sabiti yok et. O zaman burası ne gelecek? 0 gelmek zorunda. Çünkü tek fonksiyonda çift dereceli terimler bulunmaz. N artı 3. 0 n eşittir eksi 3 geldi. M artı n eksi 2 eşittir 0'dan m eksi 3 eksi 2 eşittir 0'dan m ne geldi? 5 geldi kıymetli arkadaşım. N ve m değerini fonksiyonda yerine yazalım. Fx eşittir m yerine yazdık 5 eksi 2x küp eksi 2 x elde ettik. Kaçı istiyor benden? F3 istiyor. F3 eşittir eksi 2 3'ün küpü eksi 2 çarpı 3. 27 eksi 54 eksi 6 cevap eksi 60 gelecektir değerli arkadaşım. Geçtim. Dördüncü örneğimize geldiğimizde gerçek sayılarda tanımlı fx fonksiyonunun çift fonksiyon olduğuna göre fm kaçtır? Şimdi dikkat ederseniz fonksiyonun içerisinde bir tam kare ifade verilmiş. X artı 1'in karesi. Ne yapacaktık? Az önceki örnekte ifade ettiğim gibi bunu açmak zorundasın. Fx eşittir X kare artı 2x artı 1'dir. X artı 1'in karesi tam kare açılımdır. Eksi 3x kare eksi mx artı m eksi 5 geldi. Fx eşittir. Nedir? Eksi 2x kare. Şimdi şu 2x de şurası x parantezinde yazarsak 2 eksi mx gelecektir. Şurayla şurayı düzenledik değerli arkadaşlar. M eksi 4 geldi. Ne yaptık? Fonksiyonu düzenledik. Çift fonksiyon mu? Çift fonksiyon. Polinom tipi mi? Polinom tipi. Çift fonksiyonlarda neydi? Tek dereceli terimler olmazdı. O zaman burası ne gelecek? 0. 2 eksi m eşittir 0'dan m'yi ne bulduk? 2 bulduk. Yaz yerine arkadaşım m'yi. Fx eşittir eksi 2x kare. 2 yazdığın zaman eksi 2 geldi. Bunu da bu şekilde belirledik. Fm yani f2'yi istiyor benden. Eksi 8 eksi 2'den cevabım eksi 10 olacaktır değerli arkadaşım. Geçiyorum. Beşinci örneğime geldim. F R'den R'ye olmak üzere f fonksiyonu çift fonksiyon olduğuna göre diyor. Mn çarpımı nedir değerli arkadaşlar? Çift fonksiyon olması demek şu demektir. F x eşittir f eksi x'tir değerli arkadaşım. F eksi x yazdık kıymetli arkadaşlar. 3 3 eksi 3 eksi x eksi x büyük 0 dedik. M eksi x eksi n x eksi x küçük eşittir 0 dedik. F eksi x düzenlediğin zaman 3 artı 3x virgül x küçük 0 olacak. Eksi mx eksi n x büyük eşittir 0 olacak. Birinci ifade ile ikinci ifadedeki aralıklardaki fonksiyonlar aynı olmak zorunda. Yukarıda verilen pozitif değer nedir? Şu aralıktaki pozitif olan değer 3 eksi 3x. 3 eksi 3x eşittir o zaman aşağıdaki değere. Eksi mx eksi n gelecektir. Bu durumda kıymetli arkadaşım ne olmak zorunda? Hemen dikkat edin. X'in katsayısı eksi 3. Orada da eksi m'ye eşittir. Eksi 3 eşittir eksi m geldi. M eşittir 3 oldu kıymetli arkadaşım. Devam ediyorum. Sabit değerde eksi n eşittir. 3 eşittir eksi n'den n eşittir eksi 3 geldi. Böylece m çarpı n ne gelecektir? Eksi 9 gelecektir değerli arkadaşlar. Burada fonksiyonda eksi x yazdığımız zaman elde ettiğimiz fonksiyonları yukarıdakiyle çift fonksiyon tanımına göre ne yapmamız lazım? Düzenlememiz lazım. Geçiyorum. Aşağıdaki grafiklerden hangileri tek, hangileri çift fonksiyondur? Tanım verdik en başta, ifade verdik. Ne dedik? Dedik ki çift fonksiyon orijine göre, çift fonksiyon y eksenine göre simetrik, tek fonksiyon orijine göre simetriktir. Baktığınız zaman y eksenine göre simetrik olan grafik budur. Neden simetri olduğunu söylüyoruz? Çünkü parabol tipi fonksiyonlarda tepe noktası eğer y ekseni üzerindeyse y'ye göre simetriktir. Dolayısıyla bu çifttir.
İkinci şıkka baktığımız zaman fx eşittir x küp. Dikkat ediniz, bu da orijine göre simetrik. Bu simetriye alınmış. Bu da nedir? Tek fonksiyondur. Üçüncü şıkkıma baktığım zaman 3x kare artı 2x fonksiyonu verilmiş. Normalde çift olması için y eksenine göre simetri olması lazım. Yani burası böyleyse burada böyle gelmesi lazım. Dolayısıyla bu uyum sağlamadığı için ne tek ne de çifttir. Burada verilen fonksiyonlara x yerine eksi x yazıp neticeye gidebilirsiniz. Ben grafiksel mantıkla yorumu yaptım. Geçiyorum. Geldik değerli arkadaşlar fonksiyonda 4 işlemi. Fonksiyonlar arasında 4 işlemi tanımlayabilmemiz için şu şartımız olması lazım. Nedir şartımız? Hem f hem g fonksiyonunun değerli arkadaşlar tanım kümesinin kesişimi olmak zorunda. F A'dan R'ye, G B'den R'ye ise eğer ben 4 işlem tanımlamak istiyorsam A, B arasında kesişim olmak zorunda. Yani A kesişim B farklı boş küme olacak. Eğer A kesişim B boş küme ise ben o iki fonksiyon arasında 4 işlem tanımlayamam. Çünkü 4 işlemde ortak olan elemanlar kullanılır. Kesişimdeki elemanlar kullanılır. Dolayısıyla hemen 4 işlemi burada ifade etmişiz. F artı G, F eksi G, F çarpı G, F bölü G. A kesişim B'den R'ye dikkat edin, hep A kesişim B'dir tanım kümeleri. Dolayısıyla F artı G parantez içinde x ifadesinin açılımı neymiş? Fx artı Gx. Alttaki fx eksi gx çarpımı fx çarpı gx, f bölü gx'de fx bölü gx g sıfırdan farklı olacak. Yani bölmede neye dikkat ediyoruz? Paydayı sıfır yapacak değer olmaz değerli arkadaşım. Öyle bir tanımlama yapamayız. Payda sıfır olursa tanımsız olur. Dolayısıyla öyle bir tanımlama yapma şansımız yok. Bu ifadeleri verdikten sonra hemen 7. örneğimize bakıyorum kıymetli arkadaşım. F ve G reel sayılarda tanımlı fonksiyonlar diyor. Fx eşittir x kare artı 2, gx eşittir eksi 2x kare artı 3 olduğuna göre aşağıdaki fonksiyonların değerlerini bulunuz diyor. Şimdi biz az önce baktık. F artı gx nasıl yazılıyor? Fx artı gx yazılıyor. Hiçbir zorluğu yok. Ne yapacağız? Hemen 2'yi dağıtacağız. F2 artı G2. Aşağıya bak. Ne olacak? 2f eksi 1 eksi 3 g eksi 1 artı 5. Burada dikkat edin. 5 sabit fonksiyondur kıymetli arkadaşım. Dolayısıyla sabit fonksiyon olarak aynen yazılır. Hemen alttakine bak. F kare 1 artı 2 f1 çarpı g1. Buraya dikkat et, çarpım durumda eksi 1 sabit olduğu için eksi 1 de aynen yazdık. Şimdi bana burada ne lazım? Fonksiyonlarda iki değerlerini bulacağız, yerine yazacağız. Eksi 1 değerlerini bulup yerine yazacağız. 1 değerlerini bulup yerine yazacağız. Başka bir şeyimiz yok. Hemen f2'ye bak.
2'nin karesi artı 2'den ne geldi? 6. G2 eksi 2'nin karesi eksi 2 çarpı 2'nin karesi, özür dilerim. Artı 3 ne gelir? 4, 8 eksi 5. O zaman burası 6 eksi 5'ten sonuç 1 geldi. Hemen aşağıya bakıyoruz. F eksi 1, G eksi 1'e ihtiyacım var. F eksi 1 nedir? 1 artı 2, 3 karesini aldık çünkü. G eksi 1 nedir? X kare 1'dir. Eksi 2 artı 3'ten ne geldi? 1 geldi. O zaman burada yerine yazıyorsun. 2 çarpı F1 3 eksi 3 çarpı 1 artı 5. 6 eksi 3 artı 5 sonuç 8 gelecektir. Hemen en alttakine bakalım. F1 ve G1 istiyor. F1'e baktık değerli arkadaşlar. 1 artı 2'den ne geldi? 3. G1'e baktık değerli arkadaşım. Eksi 2 artı 3 o da nedir? 1'dir. Yaz yerine 3'ün karesi 2 çarpı 3 çarpı 1 gelecek G1 eksi 1 geldi. Eşittir 9 artı 6 eksi 1 15. Cevabımız 14'tür. Dikkat ederseniz aslında çok zorluğu yok. Mantık olarak nedir? İki ifadenin değerlerini bulup topluyorsun, çıkartıyorsun, çarpıyorsun sistem olarak. O yüzden rahat halledebileceğiniz bir kısım. Geçtim. F ve G gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı fonksiyonlardır demiş. F artı 3 gx eşittir x eksi 3'ün karesi, f eksi gx x artı 1'in karesi olduğuna göre f çarpı g2 kaçtır? Şimdi burada şunu uzun uzun yapmayacağız. Yani x eksi 3'ün karesini al, x artı 1'in karesini al, sonuca gitmeye çalış sistemi bize uymaz değerli arkadaşlar. Çünkü işimizi zorlaştırır. Bana ne lazım şurada? F2 çarpı G2 lazım. Yani ben bu çarpımı bulmam lazım. F2 çarpı G2 için ne yapıyoruz değerli arkadaşım? Hemen x ve hem f artı 3gx'te hem de f eksi gx'te x yerine 2 yazacağız. F2 artı 3 G2 2 yazdığın zaman eksi 1'in karesi geldi. O da nedir? 1'dir. Aşağıya f2 eksi g2 dediğim zaman x yerine 2 yazdık. 3'ün karesi o da nedir? 9'dur. Şimdi burada yok etme metodunu kullanacağız. Alttakini eksiyle çarpıyorum ki F2'ler gitsin. Şunlar gitsin. Şunun oldu artı, şurasının oldu eksi. 4G2 eşittir eksi 8'den G2 eşittir eksi 2 geldi. Var mı problem? Olmaması lazım. Hemen verilen ifade, ikinci ifadede neydi? F2 eksi G2 eşittir eksi artı 9'du, özür dilerim. Ben G2 yerine ne yazacağım? Eksi 2.
F2 ne olacaktır? 11 gelecektir değerli arkadaşlarım. Peki benden ne istiyor? F2 çarpı G2 istiyor. Yaz yukarıda F2 11, G2 eksi 2 çarpımda eksi 22 gelecektir kıymetli arkadaşlar. Geçiyorum. Ve geldim videomun son örneğine değerli arkadaşlar. F A'dan R'ye tanımlı, G B'den R'ye tanımlı iki fonksiyon vermiş. Bana aşağıdaki ifadenin görüntü kümesini istiyor. Bakın aşağıda herhangi bir değer vermemiş. Dikkat edin. F eksi G artı 2 fonksiyonun görüntü kümesi. Şimdi şöyle düşüneceğiz. F eksi G artı 2 x'miş gibi düşüneceğiz. Peki ben bu x yerine ne yazacağım? Şimdi kıymetli arkadaşlar, F ve G fonksiyonları arasında ben 4 işlem mantığını uyguluyorsam kümelerin kesişimleri olmak zorunda. Kesişiminden dolayı bunları tanımlarım. O zaman A ve B tanım kümelerinin kesişimlerine bakıyorsun. Ortak eleman eksi 1. Başka ne var? 2 var. Başka var mı ortak? Değerli arkadaşım yok. Demek ki ben aşağıda ifade edeceğim fonksiyonu iki eleman için tanımlarım. Yani bu eksi 1 2 elemanından nereye gidiyor buna bakacağız. Ne yapacağız? Sırasıyla bu elemanları verilen fonksiyonda yerine yazacaksın. X yerine eksi 1 yazdım. F eksi g artı 2 eksi 1. F eksi 1 eksi g eksi 1 artı 2 dedik. Peki ikincisi nedir? F eksi g artı 2 2 yazacaksın. Bu durumda f2 eksi g2 artı 2. Bunları ne yapacağız? Yukarıda değerlerini bulup yerine yazacağız. Ne lazım bana? F eksi 1 g eksi 1. Hemen f eksi 1'e bakıyoruz. X yerine eksi 1 verdim. Eksi 3 eksi 2 eksi 5. G eksi 1'e bakıyorsun. Eksi 1'in karesi 1 eksi 2 artı 1 eksi 1 geldi. Hemen yaz yerine burada. F eksi 1 eksi 5 eksi eksi 1 artı 2. Ne gelir değerli arkadaşım? Cevap eksi 2 gelir. Bu şu demektir. O zaman eksi 1 kaça gidiyor demektir? Eksi 2'ye gidiyor demektir. F A kesişim B'nin görüntü kümesi ne var? Eksi 1 eksi 2 var değerli arkadaşlar. Eksi 1 eksi 2'ye gidiyor. Görüntü kümesini şöyle yazalım ama. Ben ikililer halinde yazdım. Şöyle yazacağız. Eksi 2 olacak. Hemen neye ihtiyacım var? Alttaki ifadeye bakacağız şimdi. Nedir? F2 eksi G2'ye bakalım. F2 eşittir. X yerine 2 verdik. 6 eksi 2 4 geldi. G2 Nedir? X yerine 2 verdim. 2'nin karesi 4, eksi 2, eksi 8 artı 1, eksi 7 geldi. O zaman yaz yerine burada da 4 eksi eksi 7 artı 2, 11, 13 geldi. Demek ki bu da 2, 13'e gidiyor. Buraya da 13 yazdık. Böylece görüntü kümesi eksi 2 ve 13'ü ne yaptık? Belirlemiş olduk değerli arkadaşlar. Burada da kümeler arasındaki kesişimi aldığımıza lütfen dikkat ediniz kıymetli arkadaşlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda yarın görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar. Desteklerinizi eksik etmeyin kıymetli arkadaşlar.